Berlin'deyiz, evet. <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Burası bizim otelimiz. Dört gün boyunca burada kalacağız.
Evet. Burada olacağız. Evet.
Living Hotel ismi.
Evet öyle.
E, mutfaklı bir oda tuttuk aslında. E, henüz giremedik. Check-in saati için çok erken bir saat.
Evet öyle oldu.
dokuz saat şu an, sabahın dokuzu. Aslında üç yaz, saat üçte gireceğiz diye yazıyordu internette ama kadın on beş dakika sonra alabilirim dedi. Mutlu olduk bayağı çünkü aşırı yorulduk. Gece uçuşu yaptık. Ee, gece hiç uyumadık. O yüzden odaya bir an önce yerleşmek istiyoruz.
Otel burası. dört yıldızlı bir otel. Şöyle bir lobisi var. Birazdan odaya çıktığımızda da odayı göstereceğim. Şöyle acayip güzel bir heykel var otelin içerisinde. Merhaba arkadaşlar. Berlin'e yarım saat önce falan indik. Oradan trene bindik. Oradan da otelimize geldik. Otelimizin giriş saati üç. Aslında biz üçe kadar oyalanırız diye düşünüyorduk ama e, resepsiyondaki arkadaş on beş dakikaya hazır ederiz, girebilirsiniz dedi ve biz çok mutlu olduk. Çünkü üçe kadar çocukla beraber sokakta dolaşacaktık. Tabii her zamanki gibi bizim mutfak, mutfaklı bir otel tuttuk. Şimdi de bir tane markete gidiyoruz. Marketten alışveriş yapacağız. Her zaman böyle yaparız. Yurt dışına gittiğimizde marketten ihtiyaçlarımızı alır odaya getiririz. Sonra da üç dört gün boyunca en ekonomik şekilde kendi yiyeceklerimizi hazırlamaya çalışırız. Merhabalar, biz genelde Airbnb tutuyorduk ama bu sefer otel tutmaya karar verdik. Mutfaklı bir otel tuttuk ama mutfağı da biraz küçükmüş. Hatta bayağı da şirin bir mutfağı var. Şimdi size mutfakla beraber tuttuğumuz oteli göstereyim. Şurası mutfak. Bu şekilde açılıyor. Ee, fırın var, kettle var, musluk var işte. Şurada mikrodalga var. Şurada çatal bıçak var, dolap var. Bu otelde e, buzdolabına bir tane bira, iki tane de su koyuyorlarmış. Onları her gün değiştiriyorlarmış ve ücretsizmiş. Onun dışında koridordan şöyle bir lavabo ve tuvalet, banyo var. Şu klozet, şu da affedersiniz e, göt yıkama tuvaleti. <laughs> Bu yabancıların otelinde oluyor böyle şeyler. Bizde e, teharet musluğu oluyor ama bunlarda genelde olmuyor. Onun yerine de şöyle bir şey yapıyorlar. Burada ben hiç denemedim ama <laughs> yıkıyorlar o yerlerini.
Burası otelin odası. Şurada iki yatak var. Şöyle küçük bir oda. Şurada bir yatak da çocuk için koymuşlar.
Oradan e, ek yatak talep ettim. Ücretsizmiş hem de ek yatak. E, güzel oldu böyle. Üçümüz rahat kalacağız bu odada.
Aslında otelin e, puanı dört nokta dört ama bence e, yüksek puan verelim diye bayağı e, çabalıyorlar gibi sanki. Ama küçük bir oda. Şöyle bir manzarası var. Bir Berlin manzarası. Klasik. Hı, sen daire oda tuttun. Şöyle bir penceresi daha var. Burası da şöyle sokağa bakıyor. Odamız böyle. Yeri bence gayet güzel. İkimiz de beğendik. Biraz minik ama olsundu. Bakalım neler yapacağız bu gezide. Arkadaşlar odamız birinci katta ve tam sokağa bakıyor. O yüzden kendimi mahallenin muhtarı gibi hissediyorum. <laughs> Ee, herkes ne yapıyor, ne ediyor buradan görebiliyorum. Klasik bir Avrupa ülkesi. Herkes bisikletle dolaşıyor. Şuradan da geliyor bir tanesi. Şuradan da gidiyor bir tanesi. Devamlı bir bisiklet turu var. Hava sıcak değil, aşırı soğuk da değil. Orta. Yağmurlu gözüküyor Berlin. Bakalım yağacak mı? Umarım gezebiliriz istediğimiz gibi.
Ama ben Adana'nın sıcağından o kadar bunalmışım ki şu an çok hoşuma gitti bu serinlik.
Benim de çok hoşuma gitti. Sen böyle deyince evde acaba klimalardan birini açık unuttuk mu?
<laughs> Sanki evde klima çalışıyormuş gibi.
Sen böyle deyince evde bütün klimaları açık bıraktığımız için gün boyunca acaba klimalardan birini açık unuttuk mu diye bir telaşa düştüm.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar arkamızda gördüğünüz otel ünlü bir otel. Michael Jackson'ın bebeğini sallandırdığı pencereden ve günlerce magazinin gündeminde kaldığı bu haberle. Ee, şu an o otelin belki şu pencerelerden birinden sallandırmıştı hatta. Ben de küçüktüm ama bu haberi hatırlıyorum.
Ben bu haberi hatırlamıyorum. <laughs> Böyle bir haberden YouTube videolarını izleyince haberim oldu. Hiç böyle bir haber bilmiyordum.
Kaç yılı olduğunu hatırlamıyorum ama çocukluğumda böyle bir haber vardı. Değil mi?
Michael Jackson'ı da çok iyi biri olarak bilirdim.
Bizim çocukluğumuzun haberi.
Michael Jackson'ı da çok iyi bir insan olarak bilirdim. Ama haberim yoktu.
İyi bir şarkıcıydı. Şarkıları güzel, dansı güzel ama e, kişisel hayatı çok beğenilmiyordu.
Biliyor musun?
Brandenburger Tor yazıyor. Branga aman. Brandenburg kapısı diyelim biz.
Bak bu kapıdan eskiden normal halk geçmiyormuş. Sadece kral geçiyormuş. Belki kraliyetten olan insanlar geçiyormuş. Şu anda ama açık tüm halka. Bu olayla meşhur. Yani tarihi bu. Bu kadarını biliyorum.
Sanıyor Brandenburg kapısının yakından görüntüsü bu şekilde. İlk durağımız buraydı. Buradan sonra da bazı yerlere gideceğiz. Hepsini çekeceğim. Bu videoya koyacağım.
Ee, ama
Ben birinin o heykelleri aldığını biliyordum ama adını bilmiyordum.
heh, Napolyon çok beğenmiş.
Ne var? Evet. Geri getirmişler değil mi?
Ama sonra Almanlar bir süre sonra onu geri getirmeyi başarmışlar.
Evet, böyle. Burası aslında özgürlük anıtı diye geçiyormuş, değil mi?
Aynen, barışı temsil eden bir kapı olmuş sonradan.
Evet. Hala barışı temsil ediyormuş Almanya için burası.
Hala, aynen.
Evet, burası belediye binası. Belediye binasına geldik. Çok güzel bir bina. Zaten bu Brandenburg kapısına da çok yakın. Değil mi Öykü?
Evet, yukarıda bir kubbesi var. Ee, rezervasyonla giriliyor. Aslında oraya girmek istiyorduk. Çok da güzel Berlin manzarası var oradan. Ama üç gün önce baktığımızda full doluydu rezervasyonlar. Geç kalmışız. Bir iki hafta öncesinde ayırtmamız gerekiyormuş. O yüzden girmeyeceğiz. Böyle dışarıdan bakıyoruz sadece.
Merhaba arkadaşlar, burası Mall of Berlin. Berlin'in en büyük alışveriş merkezlerinden biri. Şimdi içeri girip gezeceğiz. Aynı zamanda karşısında Bundesrat diye bir yargı binası var. Bunun da ne olduğunu size okuyarak söyleyeyim. Çünkü ben tam olarak anlayamadım. Almanya'nın on altı eyaletinin temsil edildiği yasama organıdır diyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir binası var. Şu şekilde göstereyim. Burada her şey tarihi yapılara sahip. Bu da aynen o şekilde. Çok güzel görünüyor. Burası Mall of Berlin. İçeride hemen Lego'nun mağazasını bulduk. Muhtemelen Bulut buraya girer ve bir yarım saat çıkmaz. Ben de buradayım. Arkadaşlar burası ünlü saatlerin olduğu yer. Şöyle göstereyim. Burada bir yerde Türkiye'de olmalı ama nerede bakayım? Şu yirmi. Ankara, İstanbul, Aten, Tel Aviv. yirmi diyor. Saat sekiz diyor Türkiye'de şu an.
Ama Türkiye'de şu an saat dokuz. Bizim ülkemizde saatler çok oynak olduğu için <laughs> buradaki saat yanlış gösteriyor. Benim gücüm bu kadar. <laughs> Kendi fırladı. Adam Legolas ya. Lego, dur Legolas.
Ya onu atacağım.
Legolas. Legolas bak sana bir şey diyeceğim.
Onu.
Bunu buraya koydun ya. İpi çekeceksin. Legolas, tamam mı? İpi çektin mi Legolas?
Evet. Hayır sen bırak.
Bırak ipi. İpi bırak.
Bir dakika ya.
Tamam, çok iyiydin. İpi bırak. İpi bırak Legolas. Bırak lan.
Ya onu atacağım. Dokuza gidiyorsan Ikolas Ikolas dediğin sürece.
Tamam dur. Versene be. Ben bir deneyeyim bir daha.
Onu atacak gibi oluyorum. Nikolas diyor.
Oğlum.
Dokuza geliyor. Bırak hadi.
Nasıl attım?
Zınk oldu.
Gel Legolas al.
Zınk oldu.
Buralara yaz günü kar yağıyor gülüm. Ölene kadar seni bekleyemem. Dararara. Arkadaşlar Berlin Katedrali'ne gidiyoruz şu an. Ama Temmuz ayının ortasındayız. Burası buz gibi. Ceketlerimizi giydik. Kalın sivitlerimizi giydik. Boyunluklarımızı taktık. Atkımızı taktık. Montumuzu giydik. Şu şekilde ve bu şekilde yolculuk yapıyoruz. Dün birazcık güneş vardı ama bugün
Hiç güneş yok.
dünyanın bütün kamyonları yanımdan geçiyor şu an.
Bu iş kamyonu.
Dün biraz güneş vardı ama bugün hava kapkapalı. Almanya'ya yaz gelmemiş daha maalesef. Şimdi kale gibi bir şeyin içine geldik. Buranın öbür tarafından çıkacağız ve orası da Berlin Katedrali'ne çıkacak. Göstereyim size şu şekilde. Çok güzel bir yapının içerisindeyiz. Neyin içerisinde olduğumuzu bilmiyoruz ama şöyle göstereyim.
Var. Müze bu herhalde. Müzeler bölgesindeyiz ya.
Aa evet, müzeler bölgesindeyiz.
Burada başka bir müze var solda.
Evet, şu sağ taraf Berlin Katedrali. Şu sol, sol taraftaki büyük yapıda müzeler adası dedikleri yer. Şu kocaman yer Berlin Katedrali. Çok güzel gözüküyor. Şimdi yanına gidelim, biraz da oradan video çekelim. Evet, o meşhur katedralin dibine kadar geldik. Şöyle bir yapı. Çok güzel gözüküyor. İçeri giriş ücreti on euro. Normalde diğer Avrupa ülkelerinde katedrallere ya da kiliselere girmek ücretsiz. Ama burada buraya giriş ücreti on euro. Biz gireceğiz mi girmeyeceğiz mi emin değilim. Bakacağız duruma göre.
Şöyle göstereyim sizlere.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mitte ilçesinde müzelerin olduğu bir bölgedeyiz. Müzeler Adası diye geçiyor. Aynı zamanda Berlin Katedrali var. Berliner Dom. Şu an arkamda Berliner Dom var. İçeriye girmedik. İçeriye girmek ücretliymiş. on euro bileti. Ee, dışarıdan da fotoğraf falan çektik. Güzel görünüyor. Keyifli bir bölge. Zaten otelimiz de Mitte bölgesinde. Yürüyerek on dakikada falan geldik buraya. Ee, çok fazla müze var. Ve hep öğrenciler okul gezisiyle gelmişler. Sanırım tüm gün müze, müzeleri geziyorlar burada. Ee, müzeler bölgesinde bir sürü müze... <laughs> Ne diyecektim unuttum. Şu tarafta müzeler bölgesi var. Şurada bir müze var mesela. Çok güzel görünüyor dışarıdan. Yine arkada sol tarafta bir tane müze var. Kalabalık bir alan, keyifli bir yer. Biraz gezeceğiz burada, dolanacağız bugün.
Teşekkür ederiz. En güzel atışını yap, tamam mı? Havaya doğru. Woohoo! Güzeldi bu. Arkadaşlar burası Müzeler Adası'nın arka sokağı. Müzeler devam ediyor. Şurada bir müze daha var. Şu şekilde bir koridoru var. Şöyle. Çok güzel bir yer. Şöyle bir müze daha var. Bu müzelere girmeyeceğiz. Müzelere çocukla girmek çok zor oluyor. O yüzden biz dışarıdan bakıp videosunu çekip yetiniyoruz bununla.
Arkadaşlar, Yahudileri katlettikleri anıttayız. Burada böyle çok sayıda taş anıt var. E, mezarlığa benziyor aslında ama değilmiş. Küçüklü büyüklü e, her boydan anıt var. E, neden böyle inşa edildiği bilinmiyor ama farklı bir dizayn var. Boyutlar çok şey yani nizami değil, birbiriyle ilişki kurabileceğim bir boyut da değil. Labirent şeklinde zaten içerisi. Diğer adı da Holocaust anıtıymış. Almanya'nın başkenti Berlin'de Holocaust'ta hayatlarını kaybetmiş Yahudilere adanmış bir e, mezarlık. Anıt mezarlığı gibi. Arkadaşlar şu anda ünlü Kreuzberg semtindeyiz. Küçük İstanbul dedikleri. Tabelayı görmek istedik aslında, Kreuzberg merkez yazısını. O yüzden bayağı da bir yol geldik. Şimdi bu semtte dolaşacağız biraz.
Kreuzberg'e geldik. Burası adeta İstanbul'un bir ilçesi gibi. Mağazaların yüzde doksanı Türk. Caddede Bir ton Türk var. Hatta deminki Türkçe konuştuğumu duyunca bana baktı. Ben de çekindim açıkçası. <laughs> Burada her yer Türk ve ben konuştukça bana bakıyorlar. O yüzden burada kapatıyorum. Şöyle göstereyim caddeyi. Berlin'de gezdiğimiz en kalabalık cadde değil mi burası?
Evet, tüm kafeler dolu.
Google Maps'in bu haritalar kısmında e, toplu taşıma seçeneğine tıklarsanız hangi otobüs kaç dakikada gidiyor, kaçta gelecek hepsi çıkıyor bu yurt dışında.
Hiç de şaşmıyor şeyi.
Evet, kullanımı bayağı kolay. Merhabalar, bu arkamda gördüğünüz pembe borudan ve bunun mavisi de var. Aynı zamanda paslanmış renginde de var. Bu boru, şöyle bir durum var. Avrupa ülkeleri genelde su seviyesine çok yakın. Özellikle Hollanda gibi ülkelerin en büyük dertlerinden bir tanesi zaten su basması tarzı sorunlar oluyor. Bu yüzden Avrupa ülkelerinde, yani şu an Berlin'de bir inşaat yapacakları zaman kazı sırasında alttan su çıkıyor. Su çıktığı için bu borularla bu suları tahliye edip o şekilde e, inşaat yapıyorlar. Bu gördüğünüz borular hep öyle. Bizim ülkemizdeki gibi dağlık olmadıkları için, dümdüz oldukları için, bir de rakımları düşük olduğu için su basma sorunu çok yaşıyorlar. Özellikle inşaatların alt kısmında. Bunlar da onları tahliye ediyor. Merhabalar, burası da East Side Gallery olarak geçiyor. Yani Berlin Duvarı. Berlin Duvarı'nın e, sanıyorum batı tarafına, batı tarafında kalan insanlar bayağı grafiti ve şekiller yapmışlar uzun zaman. Doğu tarafı daha Sovyetler Birliği tarafı olduğu için orada kurallar katıymış. Ama batı tarafı daha özgürlükçü olduğu için bu tarafa bayağı e, grafitiler, resimler, fotoğraflar çizmişler. Burası East Side Gallery. Şöyle göstereyim. Şimdi size biraz Berlin Duvarı'nın hikayesinden bahsedeyim. Şimdi Hitler yenildikten sonra, Almanya yenildikten sonra Sovyetler Birliği Başkanı Stalin aslında Almanya'yı Berlin'e hiç istemediğini belli ediyor diğer müttefik, müttefik kuvvetlerine. Ancak herkesten önce iki tane generalini gönderip Berlin'i almaları için emir veriyor. O generaller de buraya geliyorlar ve Berlin'i işgal ediyorlar. Hatta Sovyetler Birliği'nin bu kadar büyük bir kuvvetle geldiğini gören müttefik kuvvetleri Berlin'e çıkarma yapmıyorlar. Bu sayede Sovyetler Birliği burada yaklaşık otuz bin tane asker kaybederek Berlin'i alıyorlar. Daha sonra müttefik, müttefikler ve Sovyetler Birliği Berlin'i aralarında bölüşüyorlar. Aslında tüm Almanya'yı aralarında bölüşüyorlar.
Doğu tarafı Sovyetler Birliği alıyor, batı tarafı Müttefik Kuvvetleri alıyor. Yani Müttefik Kuvvetleri dediğim Amerika, İngiltere ve Fransa. Sol tarafı üçe bölüyorlar. Sağ tarafı da Sovyetler Birliği alıyor. Ancak Berlin doğu tarafında olmasına rağmen Doğu Berlin'i de bölüşüyorlar. Berlin'in sol tarafını yine Müttefik Kuvvetler alıyor. Amerika, Fransa, İngiltere. Sağ tarafını ise Sovyetler Birliği alıyor. Daha sonra doğu tarafı çok e, kötü yönetildiği için, batı tarafı daha özgürlükçü olduğu için doğu tarafından batı tarafına bayağı bir göç olmaya başlıyor. İnsanlar tüneller kazıyor, binaların üstünden atlıyor. Hatta yaklaşık iki yüz elli kişi herhalde burayı geç, geçerken ölüyor. Tam emin değilim. Böyle olduğu için önce Sovyetler Birliği buraya terör örgüler çekiyor, karakollar kuruyor. yirmi beş tane karakol kurulduğu söyleniyor bu duvar üzerinde. Daha sonra da bir gecede bir duvar örüyorlar buraya. Duvar örüp doğudan batıya geçişin engellenmesi sağlanıyor. Yıllarca bu bu şekilde kalıyor. Daha sonra da kaç yılında olduğunu hatırlamıyorum ama Berlin duvarını yıkıyorlar. Ve bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Arkadaşlar bu Berlin duvarındaki en ünlü resimlerden biri. Aşırı kalabalık olduğu için bu şekilde çekebiliyoruz. Burada Sovyetler Birliği'nin iki tane başkanı, isimlerini hatırlamıyorum. E, dudaktan öpüşürken görüntüleniyor. E, Sovyetler Birliği'nde genelde liderler birbirlerinin yanaklarını öperlermiş. Ama e, Sovyetler Birliği'nde bir tane fotoğraf var. Orada e, iki lider birbirlerini yanaktan öperken biraz abartarak dudaktan öpüyorlar. Bu fotoğrafta ona ithafen yapılmış. Burada Berlin Duvarı'nda herkes bu fotoğrafa geliyor. Arkadaşlar biraz önce tam doğruyu söyleyemedim. Bunlardan bir tanesi Sovyetler lideri başkanı, diğeri de Doğu Almanya'nın bir tane başkanı. İsimlerini şimdi bilmiyorum. Bunlar birbirlerini yanaktan öperken bir tane fotoğraf çekiyor fotoğrafçının biri. Aslında tam yanak gibi olmuyor. Böyle o kadar istekli öpüşüyorlar ki dudağa kayıyor. Onda da böyle bir fotoğraf oluşuyor. Merhabalar, şu an Checkpoint Charlie'deyiz. Burası Berlin Duvarı üzerinde bulunan yirmi beş tane karakoldan bir tanesi. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bir tane asker fotoğrafı var. Şurası da bir karargah gibi yapmışlar. Burada insanlar fotoğraf çekiniyorlar. Sıraya girmişler. Niye sıraya girmişler? Fotoğraf çekme sırasına girmişler. Buradaki bu insan kalabalığı şuradaki yerde fotoğraf çekmek için bekliyorlar. Acayip insanlar her yerde sıra olmuşlar. Burası İkinci Dünya Savaşı'nda hasar almış ama sonradan restore edilmemiş olan Kaiser William Kilisesi, Wilhelm, öyle bir şeyler. Şöyle göstereyim.
Buradan dökülen taşlarla da böyle bir yer yapmışlar. Ne gerek var bilmiyorum ama yapmışlar. Şöyle bir yer. Şimdi içeri gireceğiz. Tam çarşının ortasında bir yerde. Bu kilise biraz küçük değil mi? In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. Dileğim kabul oldu. Dileğim kabul oldu. Mumu yaktı. Bultu, senin de dileğin kabul oldu mu? Bultu, yakabildin mi? Dileğin kabul oldu mu? Oğlum, oğlum iki tane yaktın ya ya. Kaç tane dileğin var senin böyle ya? Arkadaşlar şimdi iki katlı otobüsün ikinci katındayız. Manzara böyle. Neredeyiz?
İşte çok az kaldı, yarın diyorum.
Ha tamam. Bir değişiklik olsun diye iki katlı otobüse bindik bu sefer. Geziyoruz.
Bulut çok Bulut çok istiyor. Üç gündür diyor ki iki katlı otobüse binelim. Şu an öylesine bindik gibi oldu. Berlin turu yapıyoruz.
Burada yatan birini buldum.
Ay.
<laughs> Öykücüğüm, nasıldı Berlin maceramız?
Arkadaşlar son günümüz bugün. Yarın dönüyoruz. Berlin'de yine dört mevsimi yaşadık dört gün içerisinde. Ama bugün gerçekten hava çok güzeldi. Ve her yer çok renkli. Cumartesi bir sürü insan var sokaklarda. Ben sevdim Berlin'i. Yaşanabilir bir şehir, huzurlu bir şehir. Başkent ama kaotik bir şehir değil başkent olmasına rağmen düzenli, huzurlu bir şehir. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.